Taksi esnafı burada baba. Selamünaleyküm. Nasıl baba? İşler nasıl öyle?
İşler kesat. İşler yok.
Niye?
İş yok, güç yok.
Şimdi Silopi kalabalık mı? Şimdi baba burada eğer fazla iş yoksa herhalde alan küçük ya. Bana mı öyle geliyor?
Alan küçük.
Alan küçük olduğu için değil mi? Baba baktık mı? Bakayım hele. Zaman çok hızlı akıyor kardeşim. Evet baba.
Sen Diyarbakır'dasın.
Abone... Ya biz her yerdeyiz. He. <laughs> Sadece Diyarbakır'da değiliz ki hacı.
Aa.
Biz her yeri geziyoruz. Abiler bizi zannediyor ki sadece Diyarbakır. Her yeri geziyoruz. İnşallah yurt dışına çıkacağız.
Gel seni çok önemli böyle bir yere götüreyim. Şu an senin ihtiyacın olan bir şey.
Nedir abi? Nedir abi? Güzel bir yer var mı?
Güzel bir yer bak.
Neresi?
Gerçekten de Taksim'e bin.
Tarihi. Ha?
Taksiye bin seni götüreyim.
Abi illa bizi taksiye bindirecek. Baba biz bir yerleşiriz, bir oturalım, bir dinlenelim ya.
Yok. Bak abi, şimdi sana söyleyeceğim şeyden sen çok puan al.
Ha. Nedir abi bu? Çok takipçi gelecekmiş.
Ha sana söylesem zaten anlayacaksın.
Bu arada kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutma. Ha?
Hacı abi gel bir çay
Sana söylesem olmaz ki böyle birden.
Ah.
iç, yemek ye.
Abi teşekkür ediyorum.
Gerçekten şu an şoförler bak grev yapıyorlar.
Cümleten Allah razı olsun. Demek ki kanala abone oluyoruz.
Aynen.
Abone olduk.
Neredeyiz? YouTube'a giriyoruz, neredeyiz yazıyorsun baba.
Bak hele.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Kabına.
Silopi'deyiz.
Silopi'deyiz. Bravo.
Yeni eleman Ali var.
Ah.
Ona da bir
Ali abi tatlıcı şeyi var. Tatlıcı mısın abi?
Ha, tatlı.
Ya bir şey de bilme be kardeşim, bir şey. <laughs> Ali abi nasılsın, iyi misin? Ne çıkarıyorsun abi?
Gerçekten tatlıcıyım.
Tat, tatlıcısın.
Evet, tatlıda
Abi.
Ya kardeş.
benim rakibim yoktur zaten.
Niye abi? Çok mu güzel yapıyorsun?
Neredeyiz?
Yok, ben
Peki.
Abi tangerciler grevde, ona,
sadece yiyorum.
Grevde evet.
onların da bir şeyini yap.
Tamam, oraya da gideriz nasip kısmet.
Sosyal medya at.
Baba peki bu ne zaman çıkıyor abi tatlı?
Aynen çekimler.
Tatlı her zaman çıkıyor.
Her zaman çıkıyorsun. Şimdi iftarda bir çekim yapmak lazım buralara. Değil mi?
Saat iki saat sonra piyasa son oluyor.
Var mı dükkanın Ali abi?
Benim dükkanım yok.
Var var Ali tavukçuluk var.
Adam mı?
<laughs>
<laughs>
Tatlı tatlı değil.
Hadi tatlıcı ya sen.
Abi ben inşaat çekecekti
Tatlı.
Ya ne güzel dostlar, görüyor musun? Hep tebessüm, güler yüz ya. İşte bu kardeş. Hangi tatlı yapıyorsun baba?
Ben tatlı yapmıyorum. Sadece yiyorum ben.
Eyvallah. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Kanalı ismi neydi?
Neredeyiz?
Kanal ismi neredeyiz değil mi?
Nerede?
Silopi'deyiz.
Silopi'deyiz. Hadi bay bay. Serçava. <laughs> Eyvallah. Evet dostlar, Silopi'ye geldik. Silopi'de güzel çekimler yapacağız. Çünkü çok güzel başladık. Görüyor musun abi insanlar ne kadar güler yüzlü, tebessümlü. Baba bu önemli bir şey. Devam ki bu dünya sana da kalmaz hacı. Devam bak.